Kıymetli Ceylan TV izleyenleri, şimdi sizler için şehir turuna başlıyoruz. İşte Abide'deyiz. Meşhur Abide Anıtı'nın önünden Balıklıgöl ve ondan sonra şehir turuyla tamamlayacağız inşallah. Evet, hayat eve sığar. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız bütün ledlerde, billboardlarda özellikle Sağlık Bakanlığımızın, İçişleri Bakanlığımızın uyarılarını billboardlara taşımış. Burada görüyorsunuz şehir tamamen boş. Görevlerin dışında hiç kimse yolda yok. Evet, en güvenli yer evimiz. Lütfen kıymetli Ceylan TV izleyenleri, sizler de evlerinizden çıkmayınız. Evde güven var diyoruz. Bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Şu anda İpek Yolu Caddesi üzerindeyiz. Şu anda Gaziantep istikametine doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi yollar bomboş. Yine bir billboard karşılıyor bizi. Evet, virüsten korkma. Virüs elimizde. Virüsten korunmak için sık sık elimizi yıkamamız gerekiyor. Hijyene dikkat etmemiz gerekiyor sevgili dostlar. Evet, yine bir diğer billboardumuz karşılıyor bizi. Virüsten korunmak elimizde. Bol bol elimizi yıkayacağız. Evet, 3 katlı köprümüz şu anda inşası devam ediyor. Görevli personeller var. Burası Balıklıgöl Devlet Hastanesi'nin bir önceki kavşağı. Birazdan Balıklıgöl Devlet Hastanesi'nin oradan Balıklıgöl'e doğru gideceğiz. Evet, yollar gördüğünüz gibi bomboş. Şanlıurfa Valimiz, kıymetli Ceylan TV izleyenleri, dün güzel bir reklamla özellikle Urfalılara teşekkür etti. Teşekkürler Şanlıurfa dedi. Çünkü Şanlıurfa gördüğünüz gibi evde gerçekten hiçbir aracı veya personeli, vatandaşı burada görmeniz mümkün değil.
Evet. Şu anda sol tarafımızda Hilton, sağ tarafımızda şehir müzemiz var. Gördüğünüz gibi büyükşehirin zabıta araçları var. Evet, hani hafta sonları burada iğne atsanız yere düşmez ibaresi kullanılabilir gerçekten. İğne atsanız yere düşmez ama şimdi adeta efendim bir tane görüntülemek için insan göremiyorsunuz. Bu da bizim karnemizin iyi olacağı yönünde. Birçok yerde karantina tedbirleri uygulanıyor. İşte Şanlıurfa'nın güzellikleri, bayrağımız tam kareden dalgalanıyor. Efendim, Mozaik Müzesi. Gördüğünüz gibi 112 aracımız var. Muhtemelen arkadaki araçta yakınları tarafından takip ediliyor. Evet. Urfa'da Balıklıgöl'deyiz. Balıklıgöl bölgesinde sizinle olan efendim çalışmamız devam ediyor. Emniyet güçlerinin dışında gördüğünüz gibi yolda hiç kimse yok. Bu çok güzel bir şey. Emniyet mensuplarına da bu arada teşekkür ediyoruz. Evet, görevli olmayan vatandaşları durduruyorlar. Tabii biz malumunuz 30 yıldır basın camiasının içerisindeyiz. Ceylan TV izleyenlerine bu özel görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Balıklıgöl'ü hiç bu kadar sakin görmediniz. Sizin için kale eteğine dönüp geleceğim. Balıklıgöl Dergah Hazreti İbrahim makamı hiç bu kadar yalnız olmadı. İnşallah bu yalnızlık devam etmez, biter. Yine bu güzel mekan güzel insanlarla dolup taşar. İşte temizlik personelleri var. Onun dışında hiç kimse yok sevgili dostlar. Evet, biliyorsunuz Urfa'nın değişik yerlerinde drone görüntüler alındı. Drone'la çekimler yapıldı. Bu hakikaten çok güzel. Dış çekimlerde yapılan bütün çekimlerde Urfa'nın yasağa uyduğunu gördük. İşte Urfa Kalesi'nin eteğinden şu anda karşı tarafı görüyorsunuz. Tamamen ta Karaköprü, Gölpınar'a kadar buradan görünüyor. Yüksek bir yer tabii. Kızılkoyun efendim mağaraları. Evet sevgili Ceylan TV izleyenleri, sizin için şehir turuna devam ediyoruz. Şu anda bakınız işte burada bir temizlik personelini görüyoruz. Burayı temizliyor kardeşimiz. Ellerine sağlık. Urfa. Evet. Burası Dergah Camii ve Plato. İşte yine bir temizlik işçisi kardeşimiz. Gördüğünüz gibi Ceylan TV izleyenleri, biz bu yaşımıza geldik. Burayı bu kadar sakin görmedik. Burası cıvıl cıvıl, Urfa'nın kalbinin attığı nokta burası. Demek kaderimizde bu da varmış. Bunu da yaşayacakmışız. Evet, biz bize yeteriz Türkiye. Bu slogan gerçekten önemli. Bu zor günlerde biz birbirimize yardımcı olmamız gerekiyor. Biz bize yeteriz Türkiye ve hesap numaraları var. Gerçekten biz koronada ciddi manada bir destek topladık. İnşallah bu karanlık tünele girdik ama karşımız gördüğünüz gibi aydınlık. İnşallah dünyanın da ülkemizin de karşılığı, gündemi aydın olur. Burada hiç kimse yok. Hele şurası işte Hasan Padişah Camii sağ tarafımızda. Hiç kimse yok. Hani bana şunu söyleyebilirsiniz. Mekke'de, Medine'de, Kudüs'te kimse yok. Burası da özellikle dini merkezlerden beşincisi olarak biz kabul ediyoruz. Mekke, Medine, Kudüs ve Şam'dan sonra Urfa geliyor. Bu manada Ceylan TV izleyenleri bilirler. Önemli bir merkez Şanlıurfa. İşte gördüğünüz gibi emniyet mensubu arkadaşlarımızın ve kedilerin dışında hiç kimse yok. Hiç kimse yok. Evet. Kediler tabii yol kendilerine ayrılınca istedikleri gibi davranıyorlar. Güzel bir espri yapılmış geçen gün. Kedi dışarıya çıkıyor tabii, sahibi 65 yaş üstü. Mizah tabii bu. Diyor ki dışarıya çıkıyorum, bir isteğin var mı? Evet. İşte gördüğünüz gibi burası Haşimiye.
Haşimiye'de yine polis mensubu ve polis arkadaşlarımız, emniyet mensubu arkadaşlarımız var. Onlar da görevlerin başındalar. Kendilerine başarılar diliyoruz. Rabbim ayaklarını taşa değdirmesin. Evet, burası Haşimiye'yi sırtımıza verdik. Ulu Cami'ye doğru gidiyoruz. Kıymetli Ceylan TV izleyenleri. Bütün billboardlarımızda korona ile ilgili, koronadan korunma ile ilgili veriler var. İşte karşımızda yine bir araç var. Büyükşehir Belediye'mizin görevli aracı. Yine Şanlıurfa Aşevi Derneği var. Ceylan TV izleyenleri 1000 aileye zekat ve yardım buradan dağıtılıyor. Şanlıurfa Aşevi'ne. Diğer adıyla Aziz hocamıza mutlaka ama mutlaka destek olmamız lazım. Evet, incecik kalem gibi minaresiyle Kara Meydanı karşımızda. Biz hem yasağın delinmediğini, yasağın çok güzel uygulandığını ifade edelim. Başta Sayın Valimiz, efendim Büyükşehir Belediye'miz ve bütün sivil toplum kuruluşları Vefa Destek grubunda insanlara yardım ediyorlar. Dışarıya çıkmayın, biz sizin ihtiyaçlarınızı getirelim diyorlar. İşte şu anda burası sevgili dostlar PTT arkadaşlarımız görüyorsunuz. Emniyet mensubu arkadaşlarımız görevdeler. Hiçbir aracı, görevli olmayan hiçbir araca müsaade etmiyorlar. Sadece emniyet mensubu arkadaşlarımız var. Evet, burası Yusuf Padişah, Yusuf Paşa Camisi. Gördüğünüz gibi burası meydanı. Evet, burası özellikle bizi il dışından izleyenler için bilirler. Burası Kapaklı Pasajı bölgesi. Burada 8-10 tane yan yana pasaj var. İşte Avrupa Pasajı, Bağdat Pasajı, Medine Pasajı vesaire. Bu bölgede özellikle yurt dışından birçok malzeme burada alınıp satılır. Şu anda gördüğünüz gibi bir tane fert yok. Sadece polis arkadaşlarımız var. Emniyet mensubu arkadaşlarımız var. Evet, yaklaşık Abide'de başladığımız gezintimiz şu ana kadar 11 dakika sürdü. Hakikaten Urfa takdire şayan. İpek Palas Oteli ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi. Yine onun da önünde Büyükşehir'e ait zabıta aracımız var. Onun dışında kimseyi görmek mümkün değil. Evet kıymetli dostlar, köprü başındayız biz. Burası Atatürk Bulvarı malumunuz. Atatürk Bulvarı'nda Yolculuğumuz devam ediyor. Yasağa uyuluyor. Hiçbir şekilde insanlar dışarıda değil. Sadece görevli personeller, izin verilen personeller dışarıda. Bu manada halkımızı, Şanlıurfa'da yaşayan herkese teşekkür ediyoruz. İşte emniyet mensubu arkadaşlarımız var. Onun dışında kimse yok. Yine burada büyükşehire ait araçlar var. Evet, buraları hiç böyle görmedik. Alışkın değiliz. Görmek de istemiyoruz. Rabbim bu belayı başımızdan inşallah def etsin. Evet, kıymetli Ceylan TV izleyenleri, şu anda maliyenin önündeyiz. Maliyenin önünden şimdi yine abideye doğru gideceğiz. Yani sizlerle beraber bir Urfa turu yaptık. İşte burası Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'mizin yeni binası. Urfalıların bildiği kadarıyla toplanma merkezi. Birinci toplanma, ikinci toplanma. Arkamızda hemen 11 Nisan Camii ve Külliyesi var. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir vatandaşımıza rastlamak mümkün değil. Bu da çok iyi. Tebrik ediyoruz Şanlıurfa'yı, Şanlıurfalıları. Sayın Valimizin nezdinde bütün emniyet mensuplarını, sağlık çalışanlarını ve bizim gibi sahada çalışan insanlara kolaylık sağlıyorsunuz. Bugün birçok yerde karantina haberi geldi. Gerçekten insan ürküyor, korkuyor. İşte burası Haliliye Belediye'mize ait güzel bir park. Yine emniyet mensubu arkadaşlarımız görevdeler. Sevgili dostlar. Dediğimiz gibi sadece ve sadece yardım kuruluşları, yani Vefa Grubu, Vefa Destek Hattı'nda bulunan arkadaşlarımız var. İşte kan bağış aracımız burada. Burası ikinci toplanma. Burada günde on binler değil, yüz binlerce insan taşınıyor. Burası yine karşı tarafta araçlara, efendim otobüslere bindiğimiz, havaalanına seyahat ettiğimiz araçlar. Bakın bunlar günlerdir burada durmuş, hareket etmiyor. İnşallah evet biter. Şanlı Hilal'le kıymetli Ceylan TV izleyenlerimiz sizlere veda ediyoruz. İnşallah tekrar o eski günlere döneriz. Neyle? İşte sadakayla. Bakın burada ne diyor? Şanlıurfa Aşev Derneği 1000 muhtaç ailenin zekat ve yardım köprüsü. Lütfen buraya ve yardım kuruluşlarına destek olalım. Bu afet ve beladan hep beraber kurtulalım. Evet, hepinize hayırlı günler diliyoruz.